Yeah. iki yüz elli sekiz. Yeah. Kesinlikle kesilirsin, zenci bilirsin. Bu işleri az çok değil bilmediğinden eminsin. Eğer sen bugün sen no bir gelecektir. Evinde öldürsen mezarlıktan gelecektir. Tavan yapan tracklerin neslin ispatı. Azınlığa hitap ederim azılı üstadım. Kralı değilim bu zenciler buralı. iki yüz elli sekiz farkı basit bir şarkı. Derdiniz ne sizin, biraz huzur verin. Eğer hızlı koşuyorsam çanta tutar elim. Şişme kadın hastasıydı gördüğümde iyi. Sözü kesmekten burada söz konusu değil. Sana cevap yazmadan da ünlü oldun, helal olsun. Yerinde saymaktan aya çıkacaksın oğlum. Asla yeterli olmaz kıçını yırtsan, saçını yolsan, pusi pusu vursan.